Başla.
Bakın sayın seyirciler, sapasağlam bir tane sevgi böceği.
Bakalım böceğine.
Bakın. Çok güzel dövüşüyor. Bakın sayın seyirciler, bir elimi alayım. Bakın. Bu bitiyor. Bu bitiyor sayın seyirci. AKB'ye bak.
Peki seyircilerine ne söylemek istersin Bartu?
İyi. Bu da güzel bir böcek değil mi?
Evet. Kapatalım mı? Bitti mi?
Kapatalım bence.
Başka bir şey söyleyecek mi? Kanalıma abone olmak istersin falan.
Kanalımıza abone olun. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Neyi açmayı unutmasınlar?
Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Tamam.